Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Freiburg Leipzig maçındayız değerli izleyenler. Biliyorsunuz Almanya Kupası artık cumartesi günü başlıyor değerli izleyenler. Tabii ki bu maçta her şey çok değerli. Almanya Kupası biliyorsunuz çok farklı bir ortam. Dilerseniz maça geçelim ve maçla ilgili bilgilere başlayalım değerli izleyenler. Şimdi maça geçiyoruz değerli izleyenler tabii ki ama şöyle bir bakıyoruz hemen. Bir dakika, çok pardon. Almanya Kupası'nda Freiburg son altıda Hoffenheim'i eledi. Çeyrek finalde Bochum'u eledi ve yarı finalde Hamburg'u elediler. Leipzig ise buraya gelirken önce Rosenborg'u, ardından Hannover'ı ve Union Berlin'i elediler yarı finalde ve finalde bu iki takım karşı karşıya geliyor. Bayern Münih son on altıda dahi yoktu bu sezon ve o da tarihe geçti. Mönchengladbach'tan tam beş yemişlerdi, hatırlayacaksınız. Dortmund son on altıda S T Park'a elendi. Değerli dostlarım ve bu güzel maçın, final maçının anlatımında ben spikeriniz Batuhan Gürüz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmak istiyorum. Ve umarım mutlu oluruz. Freiburg'un kale defansı Günter, Schobelek, oradan da Höfler, Eggestein, solda Grifo, sağda Schmidt ve forvette Holler. Çok hızlı geçti bu arada. Gördüğünüz gibi ilk on biri ve yedekleri. Freiburg'da Almanya Kupası heyecanı sardı. Leipzig'in ilk on bir ekranlara geliyor değerli izleyenler. Şimdi kalede Gulácsi, defans attı Gvardiol, Orban, Simakan, Angelino Campbell, Laimer, Forsberg, Forsberg, Nkunku ve Andre Silva.
Switch the play. Must lock them down one side of the pitch, but they should have an advantage in midfield.
Nkunku çok formda, yirmi gol. Pardon, yanlış baktım galiba. Değerli izleyenler, Nkunku otuz dört gol on altı asistle tarihe geçti, Leipzig tarihine. Ben spikeriniz Batuhan Gürü, tekrardan bu maçın anlatımlarını sizlere yardımcı olacağım ve Almanya Kupası'na Freiburg başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Schlotterbeck, Grifo, tekrardan Schlotterbeck, Lienhart geriye doğru risk almadı. Flekken, Schlotterbeck, Günter, yerden Joe Hank, Grifo, İtalyan. O da geçen seneki performansıyla Euro iki bin yirmi kadrosunda, aday kadrosunda kendine yer bulmuştu. Kubler'e doğru Emil Forsberg. Forsberg geliyor. Emil Forsberg.
Forward, what can they do?
Lienhart girdi araya.
Comes of it. It looked
Kübler.
Lienhart. Orta alanda Jayong bomboş. Jayong dönemedi. Bomboş gelecek Andre Silva. Nkunku orada. Andre Silva arka taraf. Forsberg gol! Leipzig golle başlıyor. Red Bull Leipzig finalde golü buluyor.
Well, we can see it again now, and it all starts with the pass over the top. It takes out so many defenders, and then just
Santra'yı yaptı Freiburg.
the pass perfectly and absolutely it beyond the goalkeeper.
Günter. Höfler. Lienhart.
No stopping that.
Verdi pasını Kübler. Emil Forsberg onu karşıladı Schmitz. Geriye doğru hemen attı. İsabetli değil.
And a throw-in it's going to be.
Taç. Gvardiol. Araya girdi Kübler. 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 Çıktı oradan Kübler. İçeride Grifo da var. Grifo'ya doğru savunmada Simakan. Eggestein orada. Kampel'ı karşıladı. Andre Silva.
A foul, but advantage.
Laimer.
Mohamed Simakan.
Simakan. Grifo da geldi oraya. Grifo girdi araya. Ters bir vuruş vardı. Nkunku'nun önünde kaldı. Savunmada Lienhart. Korner. Nkunku. Orta geldi içeri doğru. Kafa. Şut gelir mi gelmedi. Dönen top kaleci Flekken.
In terms of the attack.
Kafayla bir kez daha Flekken geldi aldı. Schusterberg. Kübler. Eggestein. İyi yere döndü. Günter. Günter. Kendisi devam ediyor Günter. Verdi pasını J O Donk.
An alert intervention.
Mukiele. Araya girdi Höfler. Günter. Höfler. Sağ tarafta bir boşluk var. Oraya doğru Schmitz. Schmitz geldi. Yerden bir pas. Savunmada Gvardiol.
This cross beyond the first defence.
Kevin Kampl. Alman orta saha verdi pasını. Andre Silva. Nkunku.
Well, that's a
Nkunku. Nkunku vuruyor. Kaleci Flekken. Kübler orada. Kalktı ayağa. Nkunku.
well, that is by the opposition.
Eggestein. Höfler. Günter. Kontratak şansı Höler. Bıraktı Grifo. Grifo'dan Günter'e. Freiburg geldi. Günter. Baktı Günter. Arka tarafa. Grifo! Kaleci Gulácsi.
Time, but
Macaristan file bekçisi.
and a corner kick it is. What can they do with this one?
Harika bir orta. Grifo çok sert bir kafa. Gulácsi. Günter orta geldi. Höfler'e doğru. Höfler arka taraf.
Issue here.
Schmitz.
Nkunku. Araya doğru Nkunku'dan Andre Silva geliyor. Andre Silva. Andre Silva Linyard orada. Andre Silva yerden Nkunku. iki oldu iki. Leipzig ikinci golü buluyor. Final maçında Almanya Kupa finalinde Nkunku.
Well, here it is again. The ball over the top is an absolute
yedinci dakika Forsberg, yirmi beşinci dakika Nkunku.
smashes it past the keeper.
Fark ikiye çıkardı Leipzig. Grifo.
Great finish.
Höfler. Kübler. Bıraktı Eggestein. Yerden Höfler. Günter. Höler. İyi paslaşmalar. Eggestein. Eggestein geliyor. Eggestein havadan. Schmitz'e. Schmitz. Schmitz.
Well, that's gone out, and it is going to be a goal kick.
Out. Gulácsi. Uzun kullandı. Forsberg savunmada Linyard araya girdi. Linyard orada. Nkunku. Forsberg. Bir kez daha Forsberg geldi aldı. Forsberg çıkartamadı. Forsberg. Forsberg savunmada Lienhart. Kübler. Eggestein. Schmitz. İyi yere oynadı. Günter bekletmeden Grifo'nun olduğu yere. Grifo geldi. Freiburg geliyor. Grifo. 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 Kaleci kurtardı.
Stretching to deny him.
Gulácsi. Grifo. Korneri de kullandı. Gio Donk'a doğru.
It has come to
Eggestein. Lienhart. Günter. Kübler. Kübler. Girmek istedi, araya giremedi.
the ball away.
Forsberg.
Well, Leipzig just
Baskı var. Höfler oradaydı. Nkunku.
their attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far.
Baskı var. Eggestein. Araya doğru Nkunku.
Campbell.
Kevin Campbell. Campbell. Sert bir faul.
I don't think he'll be proud of that challenge, and it's left to the referee.
Evet, sert bir faul bu arada. Sakatlandı Kevin Campbell.
Put a challenge that and
Pas geldi. Şut savunmadan sekti.
Well, he was never going to get away with that. That's a really poor challenge.
Schmitz.
It was dangerous.
Schmitz.
He had to go.
Schmitz geliyor.
could be a
Kırmızı kart gördü bu arada. Freiburg arka tarafa doğru Grifo. Grifo geldi. Grifo! Grifo! Golü buldu Freiburg, farkı bire indirdi. Fark bire indi değerli izleyenler.
This is counter at its very best.
Grifo.
And then what a finish. That's been hit with such power and pace.
The keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
Tabii on kişi kaldı. Freiburg işi daha zor. Bu dakikadan sonra Nkunku, Laimer,
Forsberg.
Emil Forsberg,
Moving the ball final pass.
Andre Silva, Nkunku. Baskı devam ediyor Leipzig'te. Forsberg. Yerden Forsberg. Kübler.
Defending.
Çıkarttı oradan Höler. Höler. Günter. Grifo geldi aldı. Grifo'dan pas.
Lucas Höler.
Höler. Günter. Höler. İyi yere. Eggestein. Schmitz. Schmitz'ten Höler. Höler vuruyor.
And just missing the top.
Kendi arkadaşına çarpan top.
He's making chances. Now
İyi havalanmasına rağmen out. kırk beş artı bir oyun alacak değerli izleyenler. Gulácsi kale vuruşunu paslaşarak kullandı. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Leipzig iki, Freiburg bir. Kupa finalinde, Almanya Kupa finalinde değerli izleyenler. Kaptan Gulácsi'nin önemli kurtarışları var tabii ki. İki kurtarış olmasına rağmen çok değerli kurtarışlar. İkinci yarıya Leipzig başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Well, the ball is moving Leipzig.
Son kırk beş dakika artık kupanın sahibi için. Ve böyle biterse de Leipzig o kupanın sahibi.
This one is over.
Gvardiol bu arada on kişi Freiburg, tekrardan hatırlatalım. Andre Silva araya girmek istedi. Lienhart girdi. Grifo kapatmaya çalışıyor orayı. Günter de geldi. Yerden bir pas Andre Silva. Kübler oradaydı. Lienhart'a doğru arka taraf. Kafalardan seken top. Jivo Jong.
Well, a time for calm on the ball.
Jivo Jong geliyor. Jivo Jong araya doğru. Çok zor bir pas Mukiele.
Petered out.
Araya girdi. Simakan orta alanda Kevin Campbell.
From our pitchside reporter, Jeff Shreves.
I've got to say, he leaned heavily on his shoulder there and looks like he's in severe, less concern than the bench.
Andre Silva. Baskı var. İyi yere. Nkunku geriye doğru Kevin Campbell.
He'll stay on.
Cheers, Jeff.
Laimer de geldi. Şut.
Superb block.
Höler. Açtı oyunu. Grifo. Şık bir çalım. Grifo. Grifo aradan çıkartamadı.
All a bit better than that.
Grifo. Baskı var Nkunku. Araya girdi. Eggestein şimdi çıkmak istiyor Freiburg. Jong Jong Jong. Ve Jong geliyor araya doğru. Schmitz. Schmitz baktı. Orta. Höler'e doğru savunmada. Gvardiol.
And they're making a
İlk değişiklik Leipzig'ten Haidara oyuna dahil oluyor. Kevin Campbell yerine Günter açtı ortayı.
deliver it with
Höler'e doğru arka tarafa seken top.
come all the difficulty.
Linyard olmadı. Höler. Höler açtı oyunu. Günter bir orta şansı daha. Höler'e doğru direkten döndü. Bir kafa daha gelir mi, gelmedi. Günter. Günter savunmadan sekti. Haidara.
Well, it was certainly a chance to get back into the game, and you have to say they're a bit unfortunate.
Höfler oradaydı. Nkunku.
Finish off one of these chances.
Nordi Mukiele araya girmek istedi Günter.
Defensive judgment on the attack.
Grifo. Höfler. Açtı oyunu. Kübler.
thirty minutes.
Eggestein. Verdi pasını.
Lucas
Höler. Lucas Höler. Höler. Çalımlarla geldi Höler. Höler vuruyor dışarıda.
Well, he'll be very disappointed.
Höler. Önemli bir pozisyon kaçtı değerli izleyenler. Az önce direkten döndü çektiği şut. Höler. Bir değişiklik daha Freiburg, özür diliyorum, Leipzig'te. Andre Silva yerine Yusuf Poulsen oyuna dahil oluyor. Danimarkalı Yusuf Poulsen. Jong Jong. Schmitz. Höler. Jong. Araya attı Höler'in olduğu yere. Höler. Höler. Bir çalım iyi yere.
and moving the ball nicely.
Eggestein. Eggestein bıraktı. Havadan Eggestein'in olduğu yere. Araya girmek istedi Gulácsi.
Fine claim.
Peter Gulácsi. Kafayla geriye doğru. Poulsen.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Yusuf Poulsen araya girmek istedi. Linyard orada.
Thwarted the attack illegally.
Bir kırmızı kart daha mı?
Card is forthcoming.
Sarı kart Kübler. İyi bir şut mu? Hayır.
That's not how they rehearsed it on the training ground.
Out.
Yeah, and I'm not sure what was
Haberer ve Emir Demirovic.
going through his mind there.
Bosna Hersekli forvet oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Höler oyundan çıkıyor ve aynı zamanda Höfler oyundan çıkan isimler. Linyard.
Haberer
Haberer araya doğru atamadı.
in mind.
Nordi Mukiele. Haberer girdi araya. Bu arada riskli bir hareket. Penaltı olabilir derken devam dedi. Flekken. O baskıyı iyi kurdu Leipzig. Kübler. Schmitz.
twenty minutes from
Eggestein araya girdi. Emir Demirovic. Schmitz'e doğru. Schmitz baktı. Yerden çıkarttı. Emir Demirovic yine direkt.
back in play.
Demirovic. Emir'in şutu.
Well, the referee allowing
Araya girmeye çalışıyor bu arada Emil Forsberg, tek toplar.
Now, counter-attacking
Nkunku orada. Günter orada.
highly promising, but it came to nothing in the
Günter! Evet, sert bir faul daha.
is on the referee to take action.
Sarı kart. Bu arada kafalardan seken top. Haberer. Schmidt.
And they do like to press whenever.
Araya girmek istedi Emir Demirovic. Giremedi. Haydara. Son on beş dakikaya giriyoruz artık.
Angelino.
İçerisi bomboş bu arada. Poulsen'e doğru. Çok kritik bir müdahale Günter.
And no problems for the goalkeeper.
Grifo. Çıkartamadı.
Is he going to be punished here?
Araya doğru. Savunmada Lienhart.
Well, perhaps an opportunity here for Leipzig.
Salahi Kübler yerine oyuna dahil oluyor. Macaristanlı sağ kanat.
Time it is here.
Freiburg'a gol lazım. Son on iki dakikanın içindeyiz artık. Nkunku. Nkunku. Kafa. Poulsen kaleci. Flekken.
Another corner conceded. What can they do with this one?
Pasajlar kullanıldı. Forsberg orada. Yerden geriye doğru çıkarttı.
Threatening.
Gvardiol. Şimdi çıkarttı. Kontratak şansı Schmidt. Schmidt geliyor. Schmidt. Bir çalım Schmidt'ten. Schmidt geliyor. Freiburg geliyor. Son on dakikanın içindeyiz. Schmidt geldi. Orta. Arka taraf. Kafa. Kaleci.
Well, it was pretty straightforward for the goalkeeper. That's fine play to keep control of the ball.
Araya girmeye çalışıyor bu arada. Poulsen bomboş geliyor. Poulsen, Nkunku orada. Çok kritik bir müdahale. Haberer. Hemen bıraktı. Schmidt. Schmidt.
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
Eggestein.
Come, you would think.
Araya girdi. Salahi. Schmidt. Bıraktı Salah'ın olduğu yere. Salahi geldi. Çıkarttı. Eggestein. Arka tarafa seker mi? Haberer'e döndü. Haberer'den Günter'e. Günter geldi. Bir çekti. Arttı. Eggestein vuramadı.
Fantastic work to
Baskıyı arttırdı Freiburg.
breaking at pace with menace.
Bu arada bomboş Nkunku bomboş. Nkunku geliyor. Nkunku. Nkunku. Gol! Bitti diyor, bitti. Leipzig bitti diyor. Nkunku.
So back underway, three one the score.
Frankfurt gole çok yaklaştı. Dönüşünde golü yiyen yine Frankfurt oldu. Grifo. on kişi kalmasa belki çok farklı bir skor olabilirdi. Eggestein bu arada araya doğru çıkartamadı.
Nkunku doksan artı bir içindeyiz artık. Nkunku
With the ball at his feet.
çıkarttı Angelino. Nkunku araya doğru. Poulsen'den önce kaleci ve maç bitti. Şampiyon Leipzig değerli izleyenler.
In the curtain raiser to the
Şampiyon Leipzig, Almanya Kupası'nı kazanan Leipzig oluyor.
Good way to start
Gönülden alkışlıyoruz. Güzel bir maçtı.
today, and it's always great to keep winning trophies.
on kişi kalmasına rağmen Freiburg iyi savaştı. İki direkten dönen top var. O da skoru belirleyen durumlardan bir tanesiydi.
piece of silverware. As the players applaud the fans.
Ve işte gördüğünüz gibi bu efsane Almanya Kupası
Well, it's great preparation for the season, Derek.
Leipzig'in ellerinde kalkacak birazdan. Kaptan
Great for those fans as well.
Gulácsi'nin ellerinde, Macar file bekçisi
And with friends,
ve şampiyon Leipzig.
you've always got to really savour these moments.
Şampiyon Leipzig değerli izleyenler, Almanya Süper Kupası'nın sahibi oluyor. Artık yavaş yavaş sezonun sonlarına geliyoruz biliyorsunuz değerli izleyenler. Ve yine bugün de bir şampiyonu maçındaydık değerli izleyenler.
After this.
Bir şampiyonu maçındaydık ve gördüğünüz gibi kazanan Leipzig'ti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.